Merhabalar, Pathfinder anket uygulamasına göre bu videonun konusu RunWago projesi. Başlayalım. Benim bu videoyu hazırladığım esnada RunWago projesi CoinGecko'da herhangi bir sıralamaya sahip değil. Token'ın kısaltılmışı RWG. Bu da şu anda CoinGecko'da yok. Çünkü proje henüz borsalarda listelenmiş bir proje değil. Google'a RunWago diye yazdığımız zaman tabii buradaki VW web sitesine giriş yapabiliyoruz. Web sitesine girdiğimizde karşımıza ön satış sürecinde olduğu çıkıyor gördüğünüz üzere ve burada da ön satış süreci bile başlamamış. Yani token'ın süreci henüz bu projede başlamamış. 8 saat 40 dakika sonra ön satışın birinci fazı başlıyor. O konuya bir değineceğiz. Önce projenin ne olduğunu bir anlayalım. Şimdi sloganımız bize diyor ki koş, yürü, git. Hemen üstünde sürdürülebilir Sportfi diyor. Şurada da bir trailerımız var. Trailer'ı izleyebilirsiniz. Şimdi YouTube kanalına bakacağımız için trailer'ı ben tıklamıyorum. Projenin temel konsepti zaten ismi de bunun kısaltılmışı. Bakın Run Walk Go'dan geliyor. Koş ve token kazan. Bunun örneklerini geçtiğimiz yıllarda görmüştük. Geçtiğimiz yıllarda aslında belki herkes hatırlamıyor olabilir. Bundan 3-4 yıl kadar önce bu konsept bir ara çok popüler olmuştu. Ama o dönem projeler bu işi sürdürülebilir bir altyapıya oturtamadılar. Ondan sonra yine telefonlarımızdaki bu Web 2 uygulamalar kullanıcılar tarafından kullanılmaya devam etti. Ta ki STEPN projesi diye bir proje var. Duymadıysanız bakabilirsiniz. Bu proje birazcık daha sürdürülebilir bir halde bunu entegre etmeyi başardı. Ama yine de STEPN'da da bazı pürüzler var. Çözülmesi şu anda tabii zor. Artık uygulama tam anlamıyla kullanılmaya başladıktan sonra. Şimdi RunWago projesi bütün bu sürecin hepsini takip etmiş. Kendisi 2025 itibarı ile bunu en sürdürülebilir halde tekrar ben canlıya alacağım. Bu işin en iyisi olacağım şeklinde bir girişimde bulunmaya çalışan proje. Temel konsept bu. Yani koşuyoruz ve token kazanıyoruz. Ve token'ın da toplam kaynağı sabit. Bu sayede değer kazanıyor ve koşarken de community oluşturmuş oluyoruz. Uygulamada da sağlık istatistiklerimizi takip edebiliyoruz. Konsept bu. Şimdi bunu anladıktan sonra sitenin üzerinden çok hızlı bir şekilde geçelim. Sloganımızın hemen altında bunun çok kısa bir açıklaması 300 milyon kullanıcıya ulaşabiliriz diyor. Sosyal medya linkleri var. Aşağıda tekrar bakacağız. Birazcık aşağı indiğimiz zaman yine bastıra bastıra yazmışlar. Sürdürülebilir koş ve kazan uygulaması olacak. Sportfi'nin devrimine gelin, siz de katılın, 300 milyon kişiden biri olun ve başlangıç market cap'i olarak da 351 bin dolar hedef koyulmuş durumda. Toplam kaynağı dediğim gibi sabit, çok yüksek bir toplam kaynağı yok. Az sonra göreceğiz. O yüzden başlangıç fiyatlarını iyi ayarlamışlar ki başlangıç market cap'i olabildiğince düşük seviyelerde kalsın. Uygulamayla alakalı şöyle bir örnek görünüyor. Hem saati hem uygulamayı göstermişler. Gördüğünüz gibi uygulamada Q4 2024'te geliyor diyor. Yani bizim şu an içinde bulunduğumuz dönemde 2025 başlamadan uygulama gelecek diyor. Biraz aşağı indiğimiz zaman Pick, Run, Earn var. Uygulamanın konsepti çok basit. Az sonra dokümantasyonda çok hızlı değineceğiz. Yan oyunlar, işte tıklama, tıkla ve kazanlar, işte yan entegrasyonlar, bunlar yok. Tamamen uygulama koş ve kazana entegre. Bunun sistemi de şöyle çalışıyor. Uygulamaya giriyoruz, seçiyoruz, pick, kendi etkinliğimizi, görevimizi seçiyoruz, koşuyoruz, kazanıyoruz, token'ımızı alıyoruz. Toplam kaynak sabit olduğu için şuradaki kazan kısmındaki token azala azala devam edecektir diye tahmin ediyorum. Şu anda o konu net değil tabii ki. Yine long term ve sürdürülebilirlik buraya bastıra bastıra koyulmuş. Zaten bu tip uygulamalardaki en önemli konu sürdürülebilirlik. Bizim de aradığımız Web3'teki temel konsept bu zaten. Şimdi şurada bir kıyaslama var. Kıyaslamada Strava, Adidas, Nike ve Runkeeper'ı gördüğünüz gibi bu uygulamaları koymuşlar. Belli başlı bilgilerini buraya koymuşlar. Tek tek tüm verilerin üzerinden geçmeyeceğim burada ama önemli olan bir nokta var. Zaten hepsinde koştuğunuzun, yani run tracking var. İstatistikleriniz kaydoluyor. Bunları takip edebiliyorsunuz. Kimisi daha eski çıkmış, kimisi daha yeni çıkmış ama en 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 önemlisi şuradaki anti-cheat system. Şimdi burada token ve ekosistem, tokenomics de devreye gireceği için şimdi diğer uygulamalarda da önemli. Cheating olmaması lazım. Çünkü onlarda da puanlar falan var. Token olmasa bile. Ama cheating sistemi, yani hile olma sistemi en önemlisi. Bu tip uygulamalarda telefonunuzu bir şekilde kandırıp siz koşuyormuşuz gibi gösterebiliyorsunuz. Bunu da herkes yapıyor bildiğiniz üzere puanları toplayabiliyorsunuz. Şimdi burada Runwago diyor ki zaten bizim uygulamamız hazır diyor. Sonra göreceğiz onda. Hani 2024'te çıkacak demelerinin sebebi de o. Anti-cheat sistemin de testinin yapıldığını söylüyorlar şu anda. Yani aslında buna hile yapamayacağız şeklinde anlayabiliriz. En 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 önemli konu bu uygulamalarda bu şu anda. Ve Run to Earn var, koş ve kazan var. Diğerlerinde de bu yok. Sadece puan sistemi var. Ama dediğim gibi STEPN gibi uygulamalarda bu tip şeyler de var ama anti-cheat'te hangisi daha iyi olacak onu tabii Runwago çıktıktan sonra görebiliriz ancak. Şimdi popüler bazı videoları buraya koymuşlar. Az sonra YouTube'a çok kısa bir bakacağız. Orada bunlara değineceğiz. O yüzden buraya şimdilik geçiyorum. Partnerlerin isimlerini burada görebiliyoruz. Bu partnerler az sonra dokümantasyonda da var. Orada da göreceğiz. Birkaç tanesi bayağı önemli. Onlara bir değineceğiz. Biraz aşağı indiğimiz zaman Clivio X'in Runwago'yu tasarladığını görüyoruz. Ve aynı zamanda Binance Chain'in de tercih ettiği tasarım firmalarından biri yazıyor. Gördüğünüz gibi profesyonel Web3 tasarım firması Clivio X. Biz bu Clivio X'i bir yerde daha görmüştük. Hatırlayalım. Yine bu YouTube kanalında ne kadar oldu? Yaklaşık 2-3 ay kadar olmuş. Gördüğünüz gibi Feti projesini incelemiştik. Bu Feti projesi de ön satış sürecindeydi ve bu YouTube kanalında ilk defa ön satışa girme denemesi yapmıştık. Şimdi Clivio X'i orada görmüştük.
Yine profesyonel bir şekilde tasarım süreci götürülüyordu ve zaten Binance Chain'in birlikte çalıştığı tasarım firmalarını araştırdığımızda Google'a Clevio X'e denk geliyoruz. Birkaç isim daha var şimdi bu projede. Az sonra dokümantasyonda ona değineceğiz. Bu isimler birazcık önemli çünkü Fethi süreci de Runwago süreci de Binance'in son dönemlerde işte CZ dahil meme tokenlarla çok uğraşmayın, işte sağlam projeler yerleştirin, yapın gibi açıklamalarında bütün bu konuların aslında birbirlerine bağlantısı var. O yüzden bu ekip düzgün bir uygulama çıkartma, ön satış süreci, sürdürülebilir uygulama entegre etme süreciyle uğraşıyor. O yüzden bunlar aslında oldukça önemli. Bizim sevdiğimiz şeyler. Şimdi RWG token'ın özelliklerini yazmışlar buraya. Çok önemli bir trick var burada. Bunu lütfen dikkat etmemiz gerekiyor eğer projeyle ilgileniyorsanız. Şimdi biz bu uygulamaya girdik ve koşup kazanacağız. Görev alacağız. Ben bizzat çıkarsa denemeyi düşünüyorum. Öncelikle RWG token'ı görevi alırken içeriye kilitliyoruz. Örnek veriyorum. Şu an adedini bilmiyoruz. Biz bir görevi alacağız. Görev 5 tane RWG token veriyor. Bize diyecek ki en başta sen 10 tane RWG token'ı kitleyerek başlaman lazım göreve diyecek. 10 RWG token'ı kitleyip görevi tamamladıktan sonra 5 RWG token ödülümüzü alıyoruz. Bir de başta kilitlediğimiz 10 RWG token'ı alıyoruz. Şimdi burada böyle bir mantık olacak yazıyor. Uygulamayı görmediğimiz için %100 emin değiliz. Ama bu mantık bana sorarsanız mantıklı. Neden? Çünkü işte Pi Network projesindeki gibi her gün gir tıkla işte sana token gelsin ama token aslında gelmiyor. Sonra onu ben parayı nasıl çevireceğim falan. Yani bu tip şeylere gidileceğine burada mantık çok güzel oturtulmuş. Bir, sen RWG token kazanmak istiyorsan bir kere önce RWG token'ı nasıl getirip sisteme sokabilirsin? Bunu bir ön denemesini yapmış olman gerekiyor. İki, görevi aldın koşacaksın. Aldıktan sonra işte o RWG'yi içeriye kilitlersen illa gider koşarsın. Çünkü hem onu geri almak istiyorsun hem de ödülünü almak istiyorsun. Sürdürülebilir bir sistemin başlangıç noktası olabilir. Beğendim ben bu sistemi. İkinci özellik olarak Tier 1 CEX'lerde, merkezi borsalarda listelenecek diye yazmışlar. Bunu zaten ön satış sürecinde yaşadıkları için, ciddi de bir marketing süreci yaşayacakları için bunu yaparlar zaten. Şimdi dokümantasyonda göreceğiz. Birlikte çalıştıkları firmaların isimleri yazıyor. O firmaların zaten birçoğu bu Tier 1 borsalarla hep partnerler. O yüzden bu iş olur gibi görünüyor. %100 emin değiliz tabii ki. Staking mekanizması olacak diyor. Staking'imiz de olacak. Bir de başlangıç için 351K yukarıda zaten değinmiştik buna. Biraz aşağı indiğimiz zaman tokenomics verilerini görebiliyoruz. Ne kadar dağıldığını. Bunların çok fazla detayına ben girmeyi sevmiyorum biliyorsunuz. Her birini yorumlamak lazım. Çok ciddi bir zaman alacak. Şimdi siz bu konuyla ilgileniyorsanız yüzdelerin hepsini burada görebilirsiniz. Aynı zamanda toplam kaynağın tamamı da burada yazıyor. 100 milyon toplam kaynak var. Videonun sonunda ufak tefek bir market cap hesabı yapacağız. Diğer verileri de burada görebilirsiniz. Detaylı tokenomics'e basınca dokümantasyona gidiyor. Çok kısa bakacağız şimdi ona aşağıda tokenomics'e ve dokümantasyona da. Biraz aşağı indiğimiz zaman roadmap var. Q3'te gördüğünüz gibi, yani geçmiş olduğumuz dönemde uygulamanın tasarımı bitti diyor.
Hile yapılamama testleri yapıldı diyor. İşte atıyorum trademark registration'lar yapıldı diyor. Patent kayıtları yapıldı diyor. Şirket kaydı da var. Dokümantasyonda o da var. Bir de demo olarak koşular test edildi diyor. Şimdi yeni yeni marketing süreci başlıyor. Zaten bu yeni yeni marketing süreci başlarken bir sürü yere ulaşıyorlar ki gelip bu kanalın Pathfinder uygulamasına kadar ulaşabilmiş durumdalar. Buna da değer veriyorum ben. Şimdi ön satış süreci başlayacak. Ön satış süreci devam edecek. Q1 2025'te de bir süre devam edecek. Gördüğünüz gibi ön satış sürecinin içerisinde bir yerlerde VC'ler devreye giriyor. Bu da hoşlandığım bir şey. Neden? Fethi'de de benzer bir durum vardı. Burada daha proje işte çok gizli bir noktadayken VC'ler devreye girip tamamen projeyi ele geçirmiş durumda değiller ki zaten bu model defalarca denendi. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda artık topluluklara illallah geldi. O yüzden burada biraz daha düzgün bir süreç oturtulmaya çalışılmış. Bu da güzel bir şey. Şimdi uygulama zaten çıkacak diyor Q4 2024'te. Q1 2025'te de borsa listelemeleri de başlayacak diyor. Şuradaki listingler de başlayacak diyor. Full launch da var. Uygulamanın full launch'ı var. Bir de daha geniş marketing süreci başlayacak diyor ve Q2'den itibaren de etkinlikler ve uygulamanın kullanılmasıyla devam edecek. Biraz daha detaylı roadmap yine dokümantasyonda var. Göreceğiz. Şimdi çekirdek ekibi buraya koymuşlar. Bu kişiler doğru kişiler. Buradaki kurucu da YouTube'da bir tane videosu var. Şimdi onu da göreceğiz. Tamamına bahsettiğimiz zaman da birlikte çalıştıkları iki ana firmayı koymuşlar buraya. Moon 5, Moon 5 Labs, inkübasyon yapan firma Moon 5, tasarımı yapan firma da Cleviox olarak geçiyor burada. Dediğim gibi CEO'yu, founder'ı şimdi göreceğiz zaten YouTube kanalında çok kısa. Popüler olan tweetleri buraya koymuşlar. Twitter'da paylaşımlar düzenli devam ediyor. Yeni bir tweet hesabı, yani her şey önden süper bir şekilde hazırlandıktan sonra en son sosyal medyalar oluşturulmuş. Yani neredeyse aşağı yukarı bir yıllık hesaplar, sosyal medya hesapları son süreç içerisinde oturtulmuş, paylaşımlar düzenli olarak devam etmiş. Projeyle ilgileniyorsanız şu FAQ'daki 4 sorunun cevabı bile siz için önemli. Bakabilirsiniz. Biraz daha aşağı indiğim zaman son menüye geldik. Yukarıdaki menü ile aşağıdaki menü aynı. Ve biz buradaki linklerin %90'ını gördük. Bir tane önemli bir linkimiz var. O da white paper. Tıkladığımızda şu anki dokümantasyona gidiyoruz. White paper'ımız şu anki dokümantasyonumuz. Bir de şuradaki YouTube var. Bu önemli. Buna da bir bakalım. YouTube'da şimdi birçok short paylaşım var. Bunlar güncel paylaşımlar. Kısa kısa paylaşımlar. Göz atabilirsiniz. Projeyle ilgileniyorsanız atlamayın, bakın. Baktım ben hepsine. Normal videolarda da 3 videomuz var. Bir tanesi zaten trailer. Profesyonel bir trailer hazırlanmış. İkincisi trailer hazırlanırken ki sahne arkası görüntüleri. Bu ikisi hoş şeyler. Bizi asıl ilgilendiren konu buradaki 3 gün önceki son video. Bu videoyu eğer projeyle bir ilginiz olacaksa, deneyecekseniz şansınızı burada, lütfen izleyin. Ben sonuna kadar 2 kere izledim.
Şimdi burada kurucuyu kamera karşısında görüyoruz ve şu anki süreci bize tam net şekilde anlatıyor. Bu çok güzel bir şey. Benim en sevmediğim şey, burada YouTube'da bir sürü inceleme yapıyorum biliyorsunuz. En sevmediğim konu bir projeyi incelemeye çalışırken detaylarında kaybolmam. Çünkü neyin nerede olduğu belli değil, doğru düzgün anlatılmamış, böyle bir gizem havası katılmaya çalışılmış ama aslında bir şeyler eksik, üstü örtbas edilmiş falan. Birçok projede bunlar var. Şimdi burada daha projenin en başında her şey çok net bir şekilde anlatılmış. Bitmiş olan ürünün, uygulamanın işte Figma görüntülerinden tutun, arayüzlerinden tutun, kod kısımlarından tutun, neyin ne olduğunu hepsini anlatmışlar. Hangi ekiple çalıştıklarını anlatmışlar. Uygulama nasıl çıkacak, nasıl sürdürülebilir olacak, bunların hepsini anlatmışlar. 6 dakikalık videoda kapatmışlar ve videonun sonunda da diyor ki uygulama yakında çıkacak. Sitede de yazdığımız gibi çıkar çıkmaz yine videoları ile burada tanıtılmaya devam edecek. Görebileceksiniz hepsini çok kısa süre içerisinde diyor. Son yer dokümantasyonumuz şu anda bizim için veri kaynağı bu dokümantasyon. Şurada genel kısmının altında Runwago'nun temel olarak mantığı anlatılıyor. Buradaki asıl konu şu. Basit yan işte tıkla kazan falan filan böyle yan uygulamalar, kafa karıştırıcı şeylerin hiçbiri yok. Seç, koş, token'ını kazan. Bu konseptimiz sabit belli diyor. Uygulamanın tasarımı şu anda zaten tamamlandı diyor. Az önce konuştuğumuz konu. Bugün ön satış başlıyor. Şimdi en son ona bakacağız zaten. Başlangıç market cap'i 350K'larda 300 milyon kişiye ulaşabilir diyor. Kurumsal ekipleri de işin içerisine dahil edeceğiz diyor. Kazancın sürdürülebilir bir mekanizmada oturtulduğunu anlatıyor. Bunların hepsini tek tek ayrı ayrı detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz sayfalarına girip. O yüzden detaylarına ben çok girmiyorum. Bir buyback konusu var. Şimdi Q2 2025'te uygulamanın kullanım sıklığı, kullanıcı sayısı, token'ın dağılımı, sürecin bulunduğu noktaya göre başta toplanan bütçe üzerinden belli bir USDT ile buyback yapılma ihtimali var. Bunun bilgisini buraya yazmışlar. Tier 1 borsalarda listeleneceğiz. Bundan da zaten bahsetmiştik. Şuradaki diğer konulardan bahsettik. Roadmap'in birazcık daha detaylı bir hali var burada. Buraya da bakabilirsiniz eğer ilgileniyorsanız. Birlikte çalıştıkları firmaları buraya tek tek yazmışlar. Tasarımın yapıldığı firma, hukuksal tarafta çalıştıkları firma, işte marketing için çalıştıkları, security için çalıştıkları, güvenlik için çalıştıkları firma hepsi burada yazıyor. Gördüğünüz üzere VC'ler için de sürecin nerelerde başlayacağı, nasıl devam edeceği bunları da görebiliyoruz. Ve en sonunda şurada bizim için önemli olan bir referans linki meselesi var. Buradaki şu anki ön satış. Şimdi şuradan da çok kısa bahsedeceğim. Eğer katılmak istiyorsanız bir referans linki oluşturabiliyorsunuz. O referans linkiyle gelen kişiler üzerinden işte %2'ler, 3'ler gibi rakamlar var. 3'ler, 5'ler, yüksek alımlar olursa 7'ler, 10'lar gibi rakamlar var. Bu sayfayı da detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Şurada sanki bir şey unuttum gibi ama önemli değil. Bakarsınız zaten. Şimdi Projeyi anlamaya çalıştık. Sitesinin üzerinden geçtik. Ekibinden kısaca bahsettik. Şu anda çok detaylı bir market cap hesabı yapamıyoruz. Evet, hatırladım şimdi. Şurada tokenomics'imiz var. Blockchain'in altında en önemli kısım burası. Şimdi buradaki tokenomics'te toplam kaynağı görebiliyoruz. Başlangıç satışı, gördüğünüz gibi listeleme fiyatı, başlangıç market cap'i gibi rakamlar var. Hemen altında da TG'ler, cliff'ler hepsi görünüyor. Community Round gördüğünüz gibi burada 0.05 olan kısım %12'ye tekabül ediyor. Cliff'ler görünüyor. 20 ay içerisinde de vesting süreci devam ediyor. Lineer olarak hepsini görebiliyorsunuz. Bunların detaylı bir şekilde bu sayfada inceleyebilirsiniz. Ben burada şimdi başlangıç 351 ama tok hale geldikten sonraki rakamla alakalı da bir hesap yapmak istiyorum. Diyelim ki şimdi bu final price'e denk geldik. Listeleme fiyatına. Yani şimdi 0.05 ben burada yakalamaya çalışacağım. Şimdi söyleyeceğim, ondan bahsedeceğim ama diyelim ki yakalayamadım 0.05'te. 0.0 işte 6 oldu, 7 oldu, 8 oldu, 9 oldu. 9'a geldi. 9'da yakaladım. Listeleme fiyatı. En kötü ihtimali söylüyorum. 0.09. Başlangıçta 351K demesi işte belli bir sirkülasyon miktarı da gelecek. O sirkülasyon miktarı az. Ama diyelim ki o dönemi de kaçırdık biz projenin. Başka işlerimiz vardı. Unuttuk. Aylar geçti aradan. Proje geldi %30, %40. En kötü ihtimal %40 sirkülasyon kaynağına ulaştı. O da 40 milyon token yapıyor. Şimdi ben 0.09 ile 40 milyon token'ı çarptığımda 3 milyon 600 bin dolar market cap yapıyor. Şimdi böyle bir uygulamanın çıkıp kullanıcısının gerçekten olması ve Tier 1, Tier 2 birkaç tane borsada listeli olması zaten 3 milyon 600 bin dolar market cap'e yeter. O yüzden bu da benim hesapladığım en kötü ihtimal gördüğünüz üzere. Biz şimdi burada zaten 0.05'lerdeyiz. Zaten %40 sirkülasyona gelene kadar dünya kadar zaman geçecek. Her türlü avantajlı noktadayız. O yüzden şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Fetih projesinde ilk defa burada ön yatırıma girmiştim. Daha önce girmemiştim bu YouTube kanalında, biliyorsunuz yıllardır, 4 yıldır, 5 yıldır. Hep işte coin listelere falan oralara girmek istemiyordum. Karışıktı zaten. Zaten ön satış olsa bile merkeziyetsiz olsun, MetaMask üzerinden olsun diye düşünüyordum. Bu ekip, bu tayfa işte Fetih, RunWago, benzer kişiler var içeride zaten. Bu süreci iyi götürüyorlar. Yani merkeziyetsiz ortamda ön satış yapılıyor, plan program düzgün yapılıyor, sürdürülebilir uygulama yapılmaya çalışılıyor. O yüzden burada da şansımı deneyeceğim. Şimdi Fethi'ye daha sonra sepet serisindeki Excel içerisine işlemiştik takip edebilelim diye. İkinci kez burada bunun da ön satışına girip o listeye ekleyeceğim. Fethi'de yaptığım şey şöyleydi. Birinci videoda 50 dolar, ikinci videoda 50 dolarlık giriş yapmıştım. Zaten işte çok minimumda tutmaya çalışıyorum biliyorsunuz. Sepet serisinde her şeyi minimumda tutup biraz çeşitlendirmeyi seviyorum. Şimdi burada da benzer bir şey yapacağım.
Zaten 8 saat kalmış. 8 saat sonra bu açıldığında bu çok hızlı bitebilir. Onu söyleyeyim. Çünkü hani bu adamlar bu YouTube kanalının Pathfinder'ına kadar ulaşabilmiş adamlar oldukları için ciddi bir marketing listesi vardır ellerinde. Birçok ülkede aynı anda şu anda bunun hani videoları da çıkıyordur. Topluluklarda konuşuyordur. O yüzden bir anda bitebilir. Yakalamaya çalışacağım saat işte 8,5 saat sonra 0.05'ten 50 dolarlık giriş yapacağım. Zaten Binance Chain'de BNB üzerinden alınabiliyormuş. Şurada Fethiye bir cüzdan oluşturmuştum ben. Onun içerisine 50 dolarlık yine BNB attım. Bu BNB ile denememi yapacağım. Şimdi bu vatandaşlar yine birazcık zaman geçip uygulamayı çıkartıp detaylarını anlattıktan sonra gerçekten uygulamayı da görür hale geldiğimizde biraz ilerleme olduğunda tıpkı Fethi döneminde olduğu gibi gelip yine Pathfinder'a ekleme gibi bir sürece girerlerse bir video daha çekme ihtimalim olursa ikinci videoda yine ilerleyişi gerçekten görürsek ikinci videoda bir tane daha 50 alma ihtimalim var ama o ilerleyişi bir görelim. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar bir onu görelim. O yüzden bu videoda şu anda 50 dolarlık yeterli. Tabi referans linki de oluşturacağım buradan. Bu cüzdan üzerinden şu referans linkini de videonun altına bırakacağım. Eğer referans linkini de tıklayıp eğer katılmayı düşünürseniz, katılırsanız sevinirim. En azından bana da 3-5 kuruş faydası olacaktır. Bir de projenin Twitter sayfasını bıraksak yeter. YouTube linkini de bıraksak yeter. Çünkü şimdi bu projeye dahil oluyorsak Fethi için de geçerli bu. İşte Kilopi için de geçerli. Bir projeye dahil oluyorsak en azından işte Twitter'ını, YouTube'unu takip etmek gerekiyor ki hem ilerleme var mı ara ara bakmak için hem de yani ön satışına girdiğimiz projeye bir takipçi bir takipçidir. O yüzden faydada bulunacak bir hamlemizi de yapalım diyelim. Evet, bu kadar yeterli sanırım. Unuttuğum bir şey olabilir. Eğer sorunuz varsa yazarsanız cevaplamaya çalışırım. Lütfen unutmayalım, anlatım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildi. Özellikle şu MetaMask'ları kullanma konularında iyi değilseniz internetten biraz araştırma yapın. Güvenli bir şekilde kullanmaya çalışın. Yine bu YouTube kanalında da ben bazı videolarda anlatıyorum. Hani bir yaklaşık 7-8 ay kadar önce Kilopi'nin edinme ve güvenlik diye bir videosu var. Kilopi edinmek istemiyorsanız bile, şu anda göremedim videoyu. Ha, şurada 9 ay diyor. Hani Kilopi edinmek zorunda değilsiniz. Yine de bu videoyu izleyip şu MetaMask kullanımını güvenli bir şekilde ne olduğunu tam olarak anlayabilirsiniz. Videoya bakabilirsiniz. Çok dikkatli olun. Umarım herkes için en hayırlısı olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.